Merhaba arkadaşlar. Pandeminin bu kadar arttığı bir zamanda kısıtlamalarla hayatımıza devam etmek zorundayız. Evet, bu salgından dünyayı ve ülkemizi kim kurtaracak? Kim ya da kimler kurtaracak? Bunu ben biliyorum. Eğer videomu beğenmezseniz ya da karşı bir görüşünüz varsa bana bunları yorumlarla iletebilirsiniz. Arkadaşlar, her bir başarılı bireyin arkasında anne, baba ya da aile dostları, yakın çevresi haricinde başka kişi ve kişiler vardır. Ben şunu düşünüyorum. Bu kişiler mesleği her ne olursa olsun, bilim insanı olsun, doktor olsun, avukat olsun, imam olsun, savcı olsun, hatta ve hatta cumhurbaşkanımız dahi olsun, bunun arkasındaki kişi, birey bence değişmez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, her kişinin, her başarılı bireyin ya da eğitimli kişinin, eğitim almış kişilerin arkasında olmazsa olmazı sevgili öğretmenlerimiz vardır. Bugün öğretmenlerimize buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Onların vazgeçilmezleri vardır. Vazgeçilmezleri öğrencileridir, verdikleri eğitimdir ve katabildikleri güzelliklerdir. Sevgili arkadaşlar, 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimize, yaşayanlara sağlık, sıhhat, başarı, vefat etmişlere Allah'tan rahmet diliyorum. Öğretmenlerimizin kıymetini bilelim. Çünkü onlar bizi hayata hazırlayan, bugünümüzü oluşturan, yarınımıza ışık tutan bireylerdir. Sevgili öğretmenler, sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve mutlu kalın.